Merhaba değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bugün arkadaşlar doğada şifalı ve yenilebilir yaban çiçeklerini topladık. Bu yabani çiçekler değerli arkadaşlar her birisi birbirinden şifalı, aynı zamanda yenilebilir özellikle salatası, garnitürü, çeşitli şekillerde şifalı çayı yapılarak tüketilen bitkiler. Bunlar doğamızda en çok bulunan bitkiler. Bugün 8 adet çiçek topladık ve salatasını yapacağız arkadaşlar. Ama onun öncesinde bu bitkilerin çok önemli özellikleri var. Her biri ayrı ayrı şifalara haiz ve bunların şifalı özelliklerini sizlere anlatmaya çalışacağız. Ayrıca nasıl kullanıldığını da anlatacağız. Çünkü arkadaşlar ilkbahar geldi ve çiçek mevsimi dediğimiz ilkbaharda birbirinden faydalı, şifalı, aynı zamanda da görkemli ve çok güzel çiçekler çıkmaya başladı. Bunu mutlaka değerlendirmenizi, bir şekilde istifade etmenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi arkadaşlar doğadan topladığımız bu bitkileri, daha doğrusu bitkilerin çiçeklerini kısaca sizlere anlatmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu bitkilerimizin ilki ebegümeci bitkisi Malva sylvestris. Ebegümeci bitkisi arkadaşlar doğal alanlarda yetişen şifalı bir bitki, yenilebilir özellikte ve bu bitkinin çiçekleri de oldukça şifalı. Gördüğünüz gibi gerçekten görkemli bir yapıya sahip, yani gösterişli. Ebegümeci bitkisi malva çiçeği olarak da biliniyor. Taze haldeyken salatalara katılabilir. Ama daha önemlisi kurutularak şifalı çay şeklinde tüketiliyor. Özellikle solunum yolu rahatsızlıklarına karşı kullanılıyor. Bağırsağı müthiş derecede çalıştırıyor arkadaşlar bu çiçekler şifalı çay şeklinde tüketildiğinde veya taze olarak tüketildiğinde iltihap giderici ve iyileştirici bir özelliği de var. İşte arkadaşlar ebegümecinin bu çiçekleri bu şekilde şifalı ve doğada yabani olarak bulabilirsiniz. Hemen bir diğer bitkimiz aküçgül. Aküçgül de arkadaşlar esasında bir yem bitkisi. Bununla ilgili ayrıntılı videomuzu hazırlamıştık. Bu çiçekler de ilkbaharda çıkmaya başlıyor ve top şeklinde, hemen bir tanesini ayırıp gösterelim şu şekilde arkadaşlar. Top şeklinde beyaz renkli, bunu çayırlık alanlarda doğada rahatlıkla görebiliriz. Trifolium repens bilimsel ismiyle. Arkadaşlar ak üçgülün vanilyaya benzer bir tadı mevcut. Bu nedenle salatalara farklı bir aroma katmak üzere kullanılabilir. Aynı zamanda kurutulup çok şifalı bir çay yapılır. Bu çay özellikle solunum yolu hastalıkları, öksürük, soğuk algınlığı, romatizma önleyici olarak kullanılıyor. Yine arkadaşlar çok kullanılan önemli bir özellik. Bunun suyu yaklaşık kurutulduktan sonra bir yemek kaşığı bir bardak suda kaynatılıyor.
Ve bu su ılıtıldıktan sonra pamuk yardımıyla göz sağlığı için kullanılabilir. Gözde meydana gelen iltihapları kurutmada da aküçgül otu çok etkili. Ve papatyalardan arkadaşlar Mayıs papatyası. Mayıs papatyası da arkadaşlar doğal alanlarda yetişen ve Nisan-Mayıs aylarında sulak çayırlık alanlarda görülen bir bitki. Oldukça şifalı özellikleri var. Daha çok suda kaynatılarak şifalı çay elde ediliyor. Bu çay arkadaşlar sindirim sistemi ve sindirim yolu iltihaplarını kurutucu bir özellik gösteriyor. Aynı zamanda hazımsızlık, mide ekşimesi, mide gazı gibi hastalıklara karşı tedavi amaçlı kullanılıyor. Genel olarak rahatlatıcı, vücudu gevşetici ve rehavet verici bir özelliği de var. Şifalı çay şeklinde kullanılır. Şu görmüş olduğunuz çiçek başları salatalara da katılabilir değerli arkadaşlar. Mayıs papatyası. Bir diğer bitkimiz arkadaşlar kara hindiba çiçekleri. Sarı renkli papatyagiller familyasına ait ve belki de doğada en şifalı çiçeklerden birisi. Reçeli yapılabiliyor, şurup şeklinde kullanılıyor ama bütün çiçekler gibi kurutularak çok şifalı bir çay yapılır. Kara hindiba çayı güçlü bir antioksidandır. Kansere karşı korur. Yine karaciğer sağlığı için çok önemlidir arkadaşlar. Ve bağışıklığı da güçlendirir. İdrar söktürme özelliği de var. İşte doğal alanlarda bulunan kara hindiba bitkisi de bu çiçekler ilkbaharda, yazın ve sonbaharda olmak üzere yılın belli dönemlerinde gelişim gösteriyor. Mutlaka toplayıp kullanabilirsiniz. Evet, çayır papatyası, koyun gözü de deniyor. Yine bir papatya türü. Çayır papatyası da arkadaşlar oldukça şifalı. Bu bitki de yine çayırlık alanlarda, sulak bölgelerde yetişiyor ve ilkbaharda çok yoğun bir şekilde tarlalık alanlarda görebiliriz bunu. Bitkinin en önemli özelliği kanama durdurucu ve kandaki mikropları temizleyici özelliğe sahip. Antispazmodik bir özelliği var ve balgam söktürür, idrar söktürür. Bu da arkadaşlar çiçek şeklinde taze salatalara kullanılabilir. Aynı zamanda kurutulduktan sonra şifalı çayı da yapılabilir. Doğal alanlarda bulunan yağ marulu veya acı marul şeklinde de isimlendirilen eşek marulu arkadaşlar. Bu bitkinin de yine papatyaya benzer, kara hindibaya çok benziyor çiçekleri. Bu şekilde sarı renkli çiçekleri mevcut. Bitkinin bütün kısımları, yani yaprakları, tomurcukları gördüğünüz şekilde yine çiçekleri karaciğer sağlığına karşı kullanılıyor. Göğüs ağrısını dindiren ve ishalle bronşit tedavisinde de kullanılıyor. Bitkinin süt kıvamında bir öz sıvısı mevcut arkadaşlar. Bu da şifalı ama çiçekleri suda kaynatılarak karaciğer sağlığı için kullanılabilen faydalı bir bitki, acı marul bitkisi.
Diğer bir bitkimiz de arkadaşlar yine çayırlık alanlarda bulunan çok şifalı bir bitki. Bu da aynı şekilde yem bitkisi. Çayır üçgülü arkadaşlar. Çayır üçgülü de Trifolium pratense. Doğal alanlarda yabani olarak yetişiyor. Ancak yetiştiriciliği de yapılan ve hayvan yemi olarak da kullanılan bir durumda kırmızı yonca olarak da biliniyor. Yatıştırıcı, lenf sistemi sorunlarını giderici, yine özellikle spazm giderici, aynı zamanda balgam söktürücü bir durumda. Bunu da arkadaşlar at üçgül gibi suyu tonik olarak kullanılır. Egzema ve ciltteki sıkıntıları gidermede çayır üçgülü kullanılabilir. Ve son bitkimiz de arkadaşlar gerçekten oldukça şifalı aynı sefa çiçeği veya portakal nergisi dediğimiz bitki. Bu bitki de arkadaşlar genel olarak bütün mide hastalıklarına karşı şifalı etki gösteriyor. Yaprak ve çiçekleri beraber kurutulduğunda, mideniz ağrıdığında, bulandığında, ekşime olduğunda veya gaz sorunu bulunduğunda bu bitki mutlaka bunları çözüyor. Yani midevi bütün sorunları, sıkıntıları ortadan kaldırıyor. Sindirim sistemiyle ilgili sıkıntılarda da çok etkili. Aynı sefa bitkisinin bir diğer önemli özelliği denenmiştir değerli dostlar. Suda kaynatıldığında elde edilen yoğun aromalı suyu ayak mantarlarını müthiş derecede gideriyor. Bunun için ayaklarımız bu suda bir müddet bekletilerek böyle bir tedavi yöntemi de sağlanmış olur. Değerli dostlar, doğal alanlarda yetişen ve birbirinden faydalı olan 8 adet çiçeği, yabani çiçeği tanıttık. Aslında çok fazla miktarda çiçek var. Bunların da zaman zaman videolarını sizlere sunacağız. Ama en çok bulunan ve hemen her bölgede herkesin rahatlıkla bulabileceği, gözünün önünde bastığı yerin ayağının altında mutlaka olan bitkileri özellikle seçtik. Ve bunlardan istifade etmenizi, faydalanmanızı tavsiye ediyoruz değerli dostlar. Hepinizi Doğadaki Şifa kanalında sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.